Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonoyuncu The Bridge oynayacağız arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanımda Enes var. Enes ne haber?
Peki.
<laughs> Yanında da Hüsnü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ahtapot. Ve <laughs> arkadaşlar Hüsnü yedi galiba.
Hüsnü gel buraya.
Neyse videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk roundumuza birlikteyiz. Gördüğünüz gibi karşı takım burada. Hemen şimdi okla şunları kafasına kafasına.
Uy!
Lan o! Birini attım Enes, onu yakala. Yakala onu.
Tamam. Adam blok makrosu var.
Ya şu anda makro kullanmayın ya. Çok gıcık bir durum var ya. Bak bak bak. Alttan geliyor bak. Bak bak bak. Bak lan düşmüyor. Enes Enes düştü. Lan lan. Hayır ya.
Ya.
Tutamadım. Alttan geldi ya. Alttan geldiği için tutamadım.
Neyse. Ben savunma yapacağım. Sen uğraş
Tamam ben de alıyorum. Onu attım. Oğlum ben niye blokla dalıyorum mal gibi.
Tamam.
<laughs>
Ay kerizler. Keriz insan.
Kerizler.
Oğlum ben niye tek yiyip duruyorum lan?
<laughs>
Dakika bir yerde tek yiyorum ben. Gidin lan. Oha! Adam bir vurdu dört kalbim iki vuruşta öldüm ben.
Lan oğlum nasıl lan? Havada iki kere sektirdi. Bunlar makro abi. Acayip makro kullanıyor Enes bunlar.
Oğlum siz hayırdır lan?
Lan!
Lan
Gidin lan. Ya tam atlayacaktım var ya. Adamlar fena makro kullanıyor bu arada.
blok içine sıçtı.
<laughs> Seni yesinler orada bir. Yiyin onu. Ye ye. Tuzak değil ya, ye. Ya.
Öyle gördün mü benim ne olduğunu?
Yakıştı mı oğlum atmak aşağı? Hı?
Oh ben kurtuldum, Allah razı olsun.
<laughs> Lan lan. Ok atıyor, ok atıyor, ok. Dalıyorum. Dalıyorum.
Ben
Tamam birini aldım. Enes atla ne olur.
ne geldi ya ölünce.
Dört kalbi vardı arkadaşlar. Tam atlayacaktık ya. Makro olmasalardı var ya şu an işine geç. Aha bir kişi. Atladım. Oğlum ne yapıyorlar ya? Bu ne ya? Tam atlayacağım üstüme atlıyor ikisi. Hepsi de makro olduğu için zaten. Hemen ölüyorum.
Oğlum ne biçim vuruyor bu ya? Dört kalbim bir anda gidiyor benim.
Oha. Elma yiyeyim.
Ya sıyırdı ya. Ballı ya. Tam bir ballı. Yürü git, yürü git, yürü git. İkisi de alıyor. Enes atladım. Atladım lan.
Helal lan helal.
Atladım son anda.
Tamam. Artık biraz daha tedbirli olmamız.
Aynen.
Uzaktan vurmaya çalışacağım.
Geliyor, geliyor. Hop bir de.
Uf tuttu.
Arkadaşlar bu arada kazmayla dalınca daha çok vuruyorum. Ben niye bilmiyorum.
Verimlilik. Verimlilik iki çünkü.
Olabilir. Şimdi yandan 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 gideyim bari. Geliyor mu?
Lan ne biçim vuruyor lan bu?
Yandan yandan yandan. Allah. Biri yapıştı. Lan! Oğlum nasıl vuruyorum? What lan? Enes! Hayır! Hayır hayır hayır. Hadi be, atladı.
Tam atlıyordum lan.
Tutamadım adamı.
Ya biraz bunlar çok ağır makro kullandıkları için.
Bak bak oradan.
Bak vurdu. Gidiyorum ben.
Tam aldım. Attım.
Ya adam
Elma yemem lazım. Lan! Tam düşmedim, düşmedim. Çalımladım.
çalımladı beni. Emre atladı.
Atlatma. At. Hadi be. Enes kaybedeceğiz gibi. Çevirmemiz lazım bu eli. Enes sen dal, ben base'de korumacılık yapıyorum hadi.
Tamam. Yani biz emekle, emeğimizle oynuyoruz yani. Bilek gücümüzle oynuyoruz.
Aynen adamlar bir makroya banıyor. Bak şu <laughs> mal ya biri.
Lan vuruyorsa.
Oğlum gelmiyor bunlar, ben dalıyorum.
Yiyormuş lan vurdu. Of çalım!
Hadi Enes atla, helalsin be. Helal Enes. Çevireceğiz arkadaşlar, çevireceğiz. Hiç sıkıntı yapmayın. Bu el bizde.
Bir sayı daha var.
Bir say sonra zaten eşitleniyoruz. Bak ok atacak, atamadı. Atamadım ha. Enes.
Aşağıdan öldü.
Dal dal. Atladım. Atladım.
Aldım ikisini.
Lan. Enes atladım.
Ben de,
Atladıktan sonra öldürdü var ya adam.
ben de arkasından atladım. Kazan.
Helal.
Arkadaşlar kazanıyoruz. Bu el bizim el.
Aynen. Bu el bizim. Ya, yürü git ya. Kanser herifler. Lan tutunduğum yere bir bak. Atladım.
Yes!
Ha, kazanacağız.
Adam bir sayı, bir sayı lazım.
Aynen bir say sonra kazanıyoruz. Direkt alalım.
Oğlum nasıl bir veletler artık. Velet bunlar oğlum. Tam bir velet. Emre yandan geliyor.
Alttan geliyor bak. Alttan geliyor.
Geldi.
Elmayla niye dalıyorum oğlum ben?
Yes, yes, yes.
Helal Enes. Arkadaşlar ikinci partta görüşürük. Arkadaşlar ikinci partta karşınızdayız. Bu elde almamız lazım. Alamazsak da yani alacağız ya, alacağız.
Yani biz biz kazandık ya. Bizim evimiz ısındı artık.
Lan lan aşağıdan geliyor.
Ya ısınıyor.
Lan aşağıdan geliyor. Ya yetişemedim, aşağıdan geldi ya.
Neyse.
Aşağıdan gelmelerine ve yukarıdan gelmelerine sinir oluyorum. Dümdüz gelseniz oğlum, ne? El kol yapıyorsunuz.
Ne hep?
Birini attım. Enes al onu.
Lan adam iş.
<laughs>
Vurdum sanıyorum ben iki saat.
Tamam, birini aldım. Birini aldım. Sıkıntı yok. Hop çalım. Çalım. Enes. Makro bunlarda. Abicim bir makro basmayın. Elma yiyorum.
Ya oğlum. Öldürdüm ben birini.
Tamam, birini aldım. İkisi önüme atladı. Birinin canı bir ya. Çok az kaldı almamıza. Hop vurdum.
Şöyle bir rush atalım.
Vurdum. Aşağıdan geliyor, bak bak bak. Bak bak bak. Bak ya.
Vurdum.
Attım. Tamam. Lan ölmüyor.
Tamam. Emre altın Emre'ye.
Yedim. Tamam.
Lan adam.
Of! Enes atlayacağım, atlıyorum, atladım atladım. Hop bir de. Ye.
Böyle. Tamam. Şimdi Emre sen önden git, ben arkadan geliyorum.
Bir bir. Tamam.
Savunacağım.
Takımlaşma yapıyor lan bu. Takım neyim yok oğlum.
Takım yani ya korkaktır. Oğlum ne biçim vuruyor lan bu?
Vallahi bak makro gibi vuruyor. Oha. Canım azmış ya, elma yemeyi unuttum. Nane yedik herhalde.
Yine vurdum.
Tam birini attım.
Tamam, ikimiz de attık. Altı, altı, altı.
Attım. Attım ikisini de.
İkisini de attık. Emre sallıyorum ben. Atla.
Yeah. <laughs> İkisini de bir aşağı attım Enes.
Ar yok. Arkamdan sapladı beni. Canım bayağı indi ikisi vurunca. Geliyor.
Ama.
Ya ben de atladım peşinden.
Tamam, birini attım. Enes geçiyorum. Merhaba. Hop. <laughs> Bu elde bizde arkadaşlar.
Evet.
Oğlum bana kill yazdı lan.
Şeref.
Ah, çıktılar. Aa, arkadaşlar ikinci partımızda kazandık. Üçüncü partta görüşmek üzere. Arkadaşlar üçüncü partta şu an yeni başladı, video başlatmayı unuttuk.
Lan adamlar.
Oğlum bu ne? Adamlara bak. Arkadaşlar iki eldir kazanıyoruz. Bu elde kazanalım inşallah. Hiç atlayamadı şu an zaten. Hanzolar.
Bu
Kanserleyelim Enes ya. Hep bizi kanserliyorlar. Biz de onları kanserleyek. Tut. Helal.
Artık
Tut onu. Tamam. Gitti. Kanserleyelim Enes.
kanser gücü geldi.
Hayır.
Lan düşmüyor. Düştü.
Tamam. Attım.
Tamam. Geliyorum arkamdan.
Of. Sinir oluyorum ya. Hep yükseklere yol yapmış bu mallar. Aşağı düştüm. Malım ben ya.
Lan adam neden tıklıyor? Nasıl adam bana atıyor? Bak gördün.
Lan burada kaldım.
Uçuruyor lan beni. Lan gidiyor.
Ya tutamadım.
Neyse biz bu eli kazanırız bu arada.
Kazanırız. Kesin kazanacağız. <laughs>
Oğlum S tuşu takılıyor ya.
Ya atamadım.
Ya birini sıkıştırdım vuruyorum diye de benim adam.
Ya tam vuruyorum oku. Lan sıfır can var.
Lan. Lan! Yerle vuracağım. Hayır hayır ya.
Ya ölmeseydim keşke.
Öldü. Ben istemedim.
Nane yedik gibime geliyor da. Tamam birini aldım. Diğerini de aldım. Ya elime yanlışlıkla ok alıyorum. Lan ikisini de atmışım aşağı.
Oğlum bir uçuyorum lan. Bir tek bende mi oluyor? Bir vurunca uçuyorum.
Oha! Enes adama tek bir tane vurdum uçtu lan.
Atlayacağım. Yes.
Helal be. Helal Enes.
İkisini de çalmam lazım.
Atlayacağım deyince direkt base'de durdum ha. Hiç koştamadım. Alttan geliyor biri. Attım. Mal düştü.
Tamam. Oğlum bana vurup uçup duruyorum ben. Bu ne?
Ben niye uçup duruyorum bu bana vurunca?
Oo! <laughs> Enes! Ne yaptığımı gördün mü? <laughs> Oha! Adamlar rekt manyağı alttan gelmiyor, tamam.
Bir aşağı attı. Gidiyor. Önümü kesti.
Tut!
Uf, son anda kafasını okladım.
Getir onu, getir. Enes ikisini de aldım. Lan tam atlayacaktım, tek attı adam bana. Ulan var ya ben sizin. Ulan ben sizin var ya. <laughs> Gaza gelmeye de gelmiyor ya.
Bak ne?
Gaza gelince aşağı düşüyorum hep ben.
Boşa harcadı. Şimdi gibi. Emre dur bir dakika.
Elma yiyorum. Canım tazeledim. Daldım birine. Tamam attım. Atla. Helal. Arkandaydım Tamara. Sen atlamasaydın ben atlayacaktım.
Tamam. Ben çaprazdan
yirmi Enes kaç kilin var?
dört
yirmi bir kilim var lan. Adamları full öldürmüşüm ben.
yaptım.
Aşağı atladım.
Uçuyorum ya, tamam yaptım ya. Bu uçuruyor beni. Şu kafası değişik şekilde olan var ya, beni uçuruyor.
Hmm. O tutunuyor bir de lan. Vuruyorum vuruyorum düşmüyor adam. Bu arada adamların içinden geçtim.
Yeni. Okunu boşa harcadım.
Hayırdır oğlum? Öldüm.
Ya oğlum adamların birinin iki birinin dört canı kaldı.
Elma yiyecekler kesin. Hop bir tane vurdum. Evet yemişler. Birini aldım. Yok alamamışım.
İkisi de tam aldım ben.
Alamamışım.
İkisi de hayattaydı.
Şimdi yeter lan. Çok sıktınız sizi. Ya canlara bir bakar ya anne. Anne mi? <laughs>
<laughs> Anne!
Arkadaşlar öldüremiyoruz adamları. Sinir krizi geçiriyoruz. İki saattir uğraşıyoruz ya. Bak bak. Sinir krizi geçireceğiz şimdi ha. Of.
Ben, lan Ya Emre.
Atlattırmıyorlar. Yeter lan. Ya oğlum. Söveceğim bana şimdi. <laughs> İkimiz birden dalak. Bekle Enes, bekle gel.
Tamam tamam.
Elmanı ye.
Yedim.
üç, iki, bir.
İki, bir.
Lan aşağı.
Lan ikimize de ok girdi.
Gel Enes. üç. Atla direkt atla.
Bak bak bak.
Lan, tekte aşağı atıyor bunlar.
Ya. Emre ben yandan gireceğim bak. Ben sol, bak sen sağdan ben soldan. Bir dakika atlama. Sen sağa ben sola. Tamam.
Ben soldan gidiyordum da neyse.
Tamam. Sağ atla.
Enes oyalasana, oyala.
Emre çık. Atla. Niye atlamadın lan?
Lan atlayacaktım. Lan nasıl lan? Enes valla oyun oyun oynattılar. Deliğin etrafında döndürdü beni ya iki saat. Alttan yol yaptım, oradan arkada atla sen, atla atla, oyala oyala oyala.
Oyalamam ki. Adam bir vuruyor uçuyorum zaten. Okla havada vuruyor. Ben yine
Enes ben sol taraftan aşağıdan gidiyorum, sen oyala oyala.
birini oyaladım.
İkisini birden alamam ki ben ya. Adamlar zaten makroya abanmış.
Ya vuruyorum yerde çek.
Dur lan. Mouse'a bir abanacağım. Vuruyor. Ama sizin ben vuruyor.
Helal.
Enes on beş G P S falan yaptım oğlum. Öyle abandım ki mouse'a. Elim sızlıyor şu an var ya. Of. Öyle Enes alttan geliyor. Enes alttan.
Tamam.
Atlayacağım. Enes atladı bize. Yok.
Atlamaz.
Tamam.
Düşmüş.
Düşmüş mal.
Emre atla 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 atla. Atla beni.
Ya birini öldürdüm, diğerini de vuramadım ya. Makro bastığı için. Arkadaşlar gaza geldim az önce, bayağı bir G P S yaptım da. Aha tam vurdu.
Okla vurdu.
Az.
İki, iki tane havada okla vurup aşağı attı.
Aa, birini çalımladım. Hadi be. Birinin üstünden atladıydım.
Ya Enes başlarım ben böyle. Oyunu ya. beş dakika kaldı lan, yenilecek. Atlayacağım. Atladım lan.
Eşe.
Yes. Hadi Enes, dört dakika kaldı. Yapacağız bunu.
Oyalayacağım.
Oyala. Ya denk getiremez zannettiydim. Denk getirdi. Aşağıdan gidiyorum ben. Tam oyala. Helal. Helalsin. Enes atlıyorum. Atladım. Yes be.
Oğlum bizim adımız Deccal oğlum, Deccal.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar için like atmayı unutmayın. Bu arada Bedwars videolar falan da devam edecek. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.